Şu anda size çimçit ürünlerinden birazcık bahsedeceğim. Arkadaşlar bu normal üründür. Daha önce size süper çimçit diye diğer ürünümüzü göstermiştim. Onda bu ipler kopmaz arkadaşlar. Bunda biraz kolay kopar. Bu normal folyo ile yapılan üründür. Rutin ürün budur arkadaşlar. Piyasada bulabileceğiniz ürün. Şu telleri galvanizdir arkadaşlar. 1.6 milim kalınlıktır şu telleri. Çift kat teldir. Araya bükülmüş çift kat tel. Çift kat tel bükülerek araya çim yaprakçıkları sıkıştırılmıştır arkadaşlar. Malzemelerin genişlikleri 1 metre, 1.20, 1.50 ve 2 metredir. Uzunluklar genelde rulolar 10 metredir arkadaşlar. Bakın şu da 2 metrelik malzemedir. Dikkat edin. Bu 2 metrelik malzemedir arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şu da 1 metrelik malzemedir. Çim çit arkadaşlar. Yerimiz İstoç'tadır. Yaprakçıkları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?